Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Cumhur İttifakı'nın Çorum Belediye Başkan Adayı ve aynı zamanda Çorum Belediye Başkanı Sayın Doktor Halil İbrahim Aşgın.
Gecemiz gündüzümüz Çorum. Sevdamız, aşkımız Çorum ve Çorum'u daha ilerilere taşımak dışında başka hiçbir gaye hamdolsun gütmedik. İnşallah bu kervan durmayacak. Bu hizmet anlayışımız, yarışımız, aşkımız, sevdamız durmayacak. Bu şehre yine gece demeden, yine gündüz demeden, iyi günde, kötü günde her zaman bu şehre hizmet edeceğiz. Ve bunu hep beraber yapacağız. Bu anlamda hem işçilerimize hem de memurlarımıza büyük bir teşekkür ediyorum ben. Hepinizden Allah razı olsun. Yaptıklarımız yeterli değil. Daha fazla çalışacağız. Daha fazla yorulacağız. Daha fazla koşacağız. Çünkü şehir hizmet bekler. Şehir hizmet bekler. 7'den 70'e yavrularımız, çocuklarımız, gençler, hanımefendiler, büyüklerimiz bizden hizmet bekler. Burada bizim tek davamız, tek inancımız insanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır diyen bu düsturu bize öğreten Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmak, onun yolunda milletin hizmetkarı olmaktır. Bu anlamda duruşumuz hep böyle olacak. Güzel bir başarı hikayesi yazdık. Türkiye'ye örnek bir başarı hikayesi yazdık. Bu onur hepimizin. Bu onur Çorum Belediyesi'nin çatısı altında çalışan tüm kardeşlerimizin onurudur. Tebrik ediyorum, kutluyorum sizleri. Rabbim inşallah mahcup etmesin bizi. Rabbim inşallah güzelini yaptık, çok daha güzel hizmetlere hepimizi vesile kılsın. Bu duayla sözlerimi bitiriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Kararlıyız. Türkiye yüzyılında Doktor Halil İbrahim Aşgın'la yeniden yola devam diyoruz.